Beyza, duydun mu? Boykota başlıyormuşuz.
Ne boykotu ya? Filistin meselesi de iyice sıktı.
Yok yok, İmamoğlu için bu sefer.
Ha, tamam o zaman. Muhalefette yaşanan akıl tutulmasının özeti tam olarak bu işte. İnsan hayatı söz konusu olduğunda boykotu hor görenler hırsızlıkla suçlanan biri için buna sarılıyorlar. Her meşru hareketi nasıl bu kadar aptalca kullanabiliyorsunuz? Hadi sizden olmayanlara düşmansınız. Fahiş fiyat çekenlere karşı neden aynı tepkiyi göstermediniz? Yani neymiş? Kızılay'ı boykot edeceklermiş. Kan lazım olduğunda yok ben istemiyorum, boykot ediyorum falan mı diyeceksiniz? Bu milletin firmalarına yaptığınız düşmanlığı bu devlete düşman olanlara yapmak aklınıza bile gelmiyor değil mi? Özgürlük, demokrasi der sizden olmayanlara düşman kesilirsiniz. Mecbur mu bu insanlar sizin yargıya açtığınız savaşa destek olmaya? Mecbur mu devletin kasasına, milletin parasına göz dikenler için devletle karşı karşıya gelmeye? Madem samimi bir davanız var, ilminiz ve siyasetiniz yetmiyor mu hırsızlık iddialarını çürütmeye?